Sağlık Olsun programından bu hafta da hepinize merhaba değerli izleyenler. Bugün konuğumuz halk sağlığı uzmanı Mehmet Zencir. Biliyorsunuz Covid-19 pandemisinde 2 yılı geride bıraktık ve Türk Tabipleri Birliği geçtiğimiz günlerde 2 yılı değerlendiren bir raporu yayımladı. İlk olarak buradan başlamak istiyoruz Mehmet Hocam. Dilerseniz ikinci yılı daha doğrusu değerlendirme raporunuza dair bize ve izleyenlerimize bilgilendirebilirsiniz. Pandemide ne boyuttayız diyelim.
Evet. Ya biz öncelikle teşekkür ederim böyle bir yayına fırsat verdiğiniz için. Biz pandemilerle ilgili sürekli raporlar çıkarttık. Bildiğiniz gibi birinci ayda, ikinci ayda, altıncı ayda, 18. ayda, yılda ve ikinci yılda da çıkarttık. Ve bu raporların hepsi belirli bir formatta hazırlanmaya çalıştı. Bu yılki formatımızda da özellikle son dönem endemi, pandemi bitti muhabbeti çok olduğu için biz pandemilerden çıkışı da gündeme alalım dedik. Yani biz pandemiler çağından nasıl çıkacağız? Yani karşı karşıya kaldığımız sadece Covid pandemisi midir? Yoksa arkada devasa sağlık sorunları mı vardır? Aynı kökten beslenen. Artı pandemi önleyemeyen ve pandemiyi kontrol edemeyen bir sağlık sisteminden nasıl kurtulabiliriz de gündemimize koyduk. Bununla birlikte işte gündemde çok olan toplumsal eşitsizlikleri, Covid üzerinden ayrımcılıkları, işte aşılarla ilgili mevcut durumu, aşı politikalarını, işte hastalığın bulaşma şekliyle ilgili değişiklikleri, dünyada hastalığın seyrini, pandeminin seyrini, bununla birlikte de işçi sınıfının, emekçi sınıfının mücadelesini, doğa talanını, bunları vermeye çalıştık. Eğitimdeki eşitsizliklere, pandemi dönemindeki bunlara yer vermeye çalıştık. Yani özetle hem işin tıbbi yönünü, hem sosyal yönünü, hem de sağlık hizmetleri boyutunu, sonunda da toplumsal mücadeleyle bağlantısını kurgulamaya çalışan bir rapor hazırlamaya çalıştık. Yani kısaca böyle özetlemiş olayım.
Şimdi şöyle biraz dilerseniz hem günceli de konuşarak hem de buna dair belki daha rahat yorumlayabilirsiniz. Son olarak şöyle bir şey meydana geldi. Dün resmi gazetede 21 Nisan itibariyle SGK'nın artık hastanede veya yoğun bakımda yatan hastaların pandemi bakım hizmet ücretini ödemeyeceğini açıkladı. Haliyle de kafalarda şöyle bir soru işareti var. Yani pandeminin başında olduğu gibi yine hasta ve hasta yakınları özel hastanelerin insafına mı bırakılacak? Pandemi bitti mi? Ne kadar normalleştik? Bunların hepsini merak ediyoruz.
Ya şimdi bunu arka planıyla birlikte konuşmakta fayda olur. Yani arka plan şu, sağlık hizmeti artık paralı hale getirildi.
Yani pandemi nedeniyle genel bir siyasi sağlık krizi yaşandığı için devlet o dönem bir takviye yapmak zorunda kendini hissetti. O takviyeyi yaptı ancak şimdi ondan vazgeçmiş oldu. Yani sadece pandemiyle ilgili, yoğun bakımla ilgili masrafların ödenmemesi dışında şu anda sürekli ödeme kapsamından çıkan ilaçları hatırlayın. Mesela bir ay önce konuşsa konu konuşacaktık. İşte ilave ücretlerin özel hastanelere gittiğiniz, hastanelere verdiğimiz ilave, yani bizi yoksullaştıran neredeyse ilave ücretleri hatırlarsanız, yani sağlıktaki bu para ilişkisi çok öne çıktı. Hatta deniyor ki artık genel sağlık sigortası sizin sağlık hizmetlerinizi ödemeye yetmez, onun için özel sağlık sigortası yapın diye reklamları sık sık görüyoruz. Hatta bunu teşvik için kamu personeline ve devletin desteği var bu alana girsin diye. Yani artık şunu bize dayatıyorlar. Yani sağlık paralı bir hizmettir. Parası olanlar sağlık hizmetinden yararlanma potansiyeli vardır. Yoksullar da kaderine terk edilmiş bir tablo var. Yani bu pandemide bunun bir örneği oldu. Yani şu anda ayrılmış kaynaktan vazgeçilmesi. Yani bunu böyle açıklamak daha mümkün. Çünkü yoksa yani sadece pandemiyle karşı karşıya kaldığımız bir sorun değil bu. Özellikle özel hastanelere gittiğinizde artan faturaları hatırlayabiliriz. Ya da kamu hastanelerinde malzeme olmadığı için ameliyatların durmasından, hastalara yazılmış işte bunları dışarıdan alırsanız ancak ameliyat yapabiliriz dediğimiz bir toplumsal gerçeklikle karşı karşıyayız. Yani sağlığın bu işte neoliberal reformlarla metalaşmış hale gelmesi, sadece artı değer için üretilir hale gelmesi, kamu hastaneleri dahil işletme haline dönmesi bu fotoğrafın bütünü.
Hı hı.
Yani biraz öyle bakalım. Şunu da unutmayalım. Pandemi döneminde özel hastanelerde geceliği 1 milyon, yani bin işte kadar yükselen, artık yeni para eski para karıştırdık. Ama çok yüksek rakamlarla karşı karşıya, toplum karşı karşıya kaldı. Yoğun bakım yeri bulmak çok zordu. Orada kara borsa devreye girdi. Yani sağlık şu anda bizim anladığımız anlamda toplum yararına bir hizmetten başka bir şeye evrildi. Yani bunun biz olumsuz çıktıklarını çok sık göreceğiz. Yani bu bugün pandemi için gördük. Ama kabul edilebilir şey değil. Yani bu söylediğimiz gerçekten oraya özgün cevap verirsek, yani bir yoğun bakımın geceliği işte 1124 TL yazılmış ve yoğun bakım hastaları uzun yatar biliyorsunuz. Bunu kim ödeyecek? Yani bu ödeme bir şey, ya o zaman hastamızda paramız yok, fişini çekin mi diyeceğiz yani. Yani bu kadar sert sorularla mı karşı karşıya kalacağız? Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Yani bir yoğun bakım hastasının yani parayla onun hasta yakınının kaygılarının daha da güçlendirilmesi, zaten bir tıbbi kaygı yaşıyor. Bir de buna para kaygısını yapmak tırnak içerisinde bir şeyle insani bir boyutunun olmadığını paylaşmamız gerekiyor.
Hı hı. Peki sizin ikinci yılı değerlendirme raporunda tartıştığımız noktadan devam edelim dilerseniz. Yani eleştirileriniz var, özellikle verilerin şeffaf paylaşılmadığına ilişkin üzerinde sıkça konuşuldu, tartışıldı. Yani bir bu boyutu var, öte taraftan fazladan ölümleri epeyce bir süre tartıştık. Normalleşeceksek nasıl normalleşeceğiz ya da pandemiden nasıl çıkacağız?
Evet. Ya şimdi bizim verilerin tartışmamızın gerekçesi şu. Yani sonuçta salgın bilimi diye epidemiyolojinin de adını koyduğumuz bir halk sağlığında salgınlarla baş edebilme noktasında, salgın kontrol çalışmalarını yürütme noktasında bir disiplin var. Yani bu disiplinde sürekli verileri toplayıp o verilere göre müdahale eden bir birim. Şimdi biz gerçeği bilmediğimizde nereye müdahale edeceğimizle ilgili şaşkın haldeyiz. Şu anda bilemiyoruz. Yani nerelerde bir toplanma var, nerelerde bir yığılma var, verdiğimiz hizmetler nerede etkili, nerede etkisiz, bunu görebilme noktasını ortadan kaçırmış oluyoruz. Yani bir ikincisi, yani bu gerçeğin gözükmesi bir şekilde toplumun kendine düşen sorumlulukları da yapabilme yeteneğini artıran bir şey. Artı güven duygusu, yani Sağlık Bakanlığı verileri şeffaf açıklasaydı toplum gerçekle yüzleşecekti ve güven duygusu olacaktı. Şu anda hepimiz güvensiziz. Yani Sağlık Bakanlığı verilerinin doğru olmadığını biliyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde, bize benzer ülkelerde ortalama 3 kat daha fazla ölüm olduğu söyleniyor. Bu daha da yani yoksul ülkelere daha doğru kaydığımızda bu 8-12 kata kadar yükselebiliyor yani. Yani bu şekilde bizim bu şeyle yani verileri doğru toplayıp ona göre ne diyelim salgın kontrol çalışması yürütmeye yönelik aslında bir sağlık sistemimizin olmadığını da gösteriyor. Yani o veri bir şekilde sağlık sisteminin birinci basamak hizmetlerinin özellikle salgını kontrol etmesi için gerekli olan veriler. Veriyi doğru veri kullanmak istemiyorsak demek ki doğru veriyi kullanacak bir sistem de elimizde yok yani. Yani bu sistem bunu da engelliyor diye söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bunu söylemiş olayım. Yani veriyle ilgili söyleyeceğim bu olur. Yani başka sorun, başka kısmı varsa açabilirim de veri bizim için kritik.
Sağlık Bakanlığı geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Bilim Kurulu ile birlikte 20 Nisan tarihinde önemli bir toplantı yapacağız demişti. Ancak onu ertelediler, haftaya, çarşamba günü yapacaklar 27 Nisan tarihinde. Biliyorsunuz siz aynı zamanda halk sağlığı uzmanısınız. Şu anda toplumun edindiği tedbirleri nasıl buluyorsunuz?
Evet.
Aşılama oranlarını yeterli buluyor musunuz? Bir ara mesela çocuk aşılanmasını konuştuk. Bu gerçekleşmedi. Hatta Bilim Kurulu'ndan Evrensel'de de yayınlandı. Yani evet, çocukların aşılanmasına yönelik Bilim kurulunda tartışmalar oluyor dendi ama o haber öyle kaldı. Bilim kurulundan buna yönelik bir açıklamada gelmedi. Yani tabii bu kapsamda hem toplumu nasıl okuyorsunuz hem tedbirler noktasında alınması gerekenler, çünkü biz de sağlık olsun da uzun bir süredir pandemiyi de konuşmadık.
Evet.
Yeniden bir hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Buyurun.
Şunu söyleyelim, toplum için kritik birkaç noktanın altını çizmek isterim ben. Bir tanesi şu, pandemi küresel bir mesele. Herhangi bir sağlık sorunun, bulaşıcı hastalık sorunun tüm dünyada ortaya çıkma meselesi yani. Yani pandeminin bitmesi için tüm dünyada bunu ortadan kaldırmamız gerekir. Yani bizde vaka sayısının düşmüş olması bizi bir şekilde rahatlatmaması gerek. En basitten söyleyelim, Türkiye'den yoğun olarak göç eden ya da Türkiye ile teması olan işçilerimizin olan en büyük memleket Almanya. Şu anda Almanya'da pandemi bayağı atakta, yani çok yüksek rakamlar Almanya'da olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzde de bir bayram var, Ramazan bayramı. Çünkü Almanya'dan buraya işçilerin gelmesini düşündüğümüzde bir şekilde artık yani toplumsal hareketliğin çok hızlandığını bildiğimiz için her yer birbirine yakın artık. Çok uzaklık yok ve temaslar çok yüksek. Bu nedenle hastalığın tekrar hızdan alevlenme potansiyeli var. Şimdi o zaman biz toplum olarak yapacaklarımız da var. Yani Sağlık Bakanlığı'nın yapmayacağını biliyoruz. Onun için burada topluma sesleniyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı nasıl olsa duymuyor söylediklerimizi. En azından biz topluma şunları söyleyebiliriz. Bildiğimiz temel bilgiler var yani. Bir tanesi şu, hastalık kapalı ortamda çok bulaşıyor. Yani kapalı ortamlar bizim için çok kritik. İki, bu son virüs kendini sürdürebilmek için bulaştırıcılığını artırıyor. Bu nedenle kapalı ortamda kısa süre bile kalsanız bulaşma tehdidi çok fazla. Şimdi o zaman bunu bileceğiz. Yani bundan vazgeçemeyiz. Şimdi buna karşı ne yapabiliriz? Bir, kendimizi güçlendirebiliriz. Kendimizi güçlendirmek için elimizde bulduğumuz en önemli şey aşı ve kanıtlı da aşı. Yani omikron dahil aşının koruyuculuğu çok yüksek. Sadece omikronda hastalıktan hasta yapabiliyor bizi, ancak bizi hastaneye yatırması, öldürmesi, yoğun bakıma düşürmesini engelliyor o aşı yani. Bu çok kıymetli. İkincisi, kapalı ortamda mümkünse çok uzun, uzun kalmayacağız. Yani kapalı ortam dediğim çalışma yerleri olabilir, okullar olabilir, toplu ulaşım olabilir. Yani her türlü bizim kalabalık aileler olabilir. Eğer buralarda uzun süre kalacaksak nitelikli bir maske kullanmamız gerekiyor. Şimdi burada nitelikli maske dediğimizde çaresiz kalıyoruz. Çünkü Maskenin niteliğini kamu denetlemesi gerek. Kamu maskeleri denetlemiyor. Ama biz yine de en kötü, yani biz riskimize göre, çünkü biz riskliysek, yaşlıysak, kronik hastalığımız varsa riskimiz artıyor. O zaman maskeyi çift takacağımız yerlerde olabileceğini bilmemiz gerekiyor. Yani şu anda bir de hem maske takmamız gerek, bunun devam etmesi gerek. Özellikle bu bizim için kıymetli. Bir üçüncüsü havalandırma. Yani çok önemli havalandırma. Şu anda iklim doygun odalarımızı mümkün olduğu kadar sık havalandırmamız gerek. Ama asıl kapalı ortamlarda şu anda binaların falan yapısını düşünürseniz pencereler açamıyoruz çoğu yerde. Yani hastanelerde bile biz pencere açmamız mümkün değil. Yeni mimari tekniği artık neden yapıldı onu da çok tartışmalı. Pencereyi açamıyorsak ne yapacağız? Havalandırma. O zaman havalandırma etkin çalışması gerek. Ama etkin havalandırma çalışması enerji masrafı diye devlet dahil sermaye birçok yerlerde etkin havalandırmayı kullanmıyor. Çünkü dışarıdan hava alınıp temizlenip tekrar dışarı verilmesi gerekiyor. Bunun enerji maliyetleri yüksek diye uygun havalandırma pandeminin başından bu yana en kötü olduğumuz alan yani. Yani şimdi bu bizim elimizde olan bir şey değil. Burada şeye seslenmemiz gerekir. Kamusal denetim rolü olan mesela TMMOB'a seslenebiliriz. TMMOB özellikle bu toplu yaşam alanlarının havalandırması ile ilgili kamusal denetim rolünü üstlenmesi gerekir. Yani bununla ilgili bence bir duyuru yapabiliriz yapacağımız. İkincisi de vatandaş yapacağı tek şey eğer böyle yerlerde mümkün olduğu kadar az kalmak, maskesini takmak olabilir. Ve tabii de bu yerlere güçlü girmesi gerek, güçlü girmesinde aşı olması gerekiyor. Yani bunun ya aşının kritik önemde olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani bizim en kolay kendimizi koruma potansiyelimiz aşıyla başlıyor. Diğerleri bizim elimizde değil işte. Havalandırmayı yani şeyimiz yok. İşe gideceksek mecbur toplu ulaşıma gideceğiz. Yani buralarda şansımız azalıyor. Şansımızı güçlendirecek. Bizim de yapabilirliğimizi düşünürseniz yani aşı ve maske yapabilme potansiyelimiz olan bir şey. Kendi evimizde zaten pencerelerini açarız. Onu da yapabiliriz. İyi beslenmek tabii bunları söyleyebiliriz. Bir de şüphe varsa mümkün olduğu kadar dostlarımızdan uzak durmamız gerekiyor. Hastalık bize bulaştı diye düşünüyorsak kolektif bir davranış kalıbına gitmemiz gerekiyor. Ama tüm bunlar yaparken de sağlık sistemini yönetenlere itirazımızı söylememiz gerek. Yani bunlar tehlikeli, üzerinize düşen kamusal sorumlulukları yapmak zorundasınız. Orada kamu olduğunuz için duruyorsunuz. Değil mi? Yani sonuçta toplumun vergileriyle oluşmuş bir yerde kamu hizmeti yapan kurumlar kamu hizmetini yerine getirmemesini biz sürekli hesabını sormak zorundayız. O görevimizi üstlenmemiz gerekir.
Hı hı, hı.
Bir kez daha anlamış oluyoruz ki zaten dün resmi gazetede yayımlanan tebliğin ardından aslında sanırım daha çok dikkat etmemiz gerekiyor pandemi bakım hizmet ücretinin ödenmemesinde göz önünde bulundurursak. Şimdi sağlıkta bir sürü problem var. Şunu da sormuş olayım, çok kopuk gibi de durabilir belki konular birbirinden. Ancak ben tabii değerlendirmenizi önemli buluyorum. Neticesinde emek verdiğiniz bir alan. TUS kontenjanları arttırıldı biliyorsunuz. Şubat 2021'de 6300 olan kadro sayısı Mart 2022'de 12.294, iki katından fazla bir artış var. Bu sağlığı nasıl etkiler? Bu hastaları nasıl etkiler? Yani burada çünkü hekimlerin ciddi bir itirazı var. Aslında Vedat Bulut'un bir açıklaması da olmuştu. Ancak ben yeniden açıklamanızı önemli buluyorum. Bu Türkiye'deki sağlık sistemini, sağlık eğitimini nasıl etkiler deyip son olarak sormuş olayım hocam.
Tamam, şöyle diyelim, bu zaten şunun özetidir. Bir ülkede uzmanlıkla ilgili bu kadar yoğun bir eğilim varsa bizim insanların sağlığını geliştirme, koruma diye bir strateji uygulamıyoruz demektir. Eğer böyle bir strateji uygulamış olsaydık uzmanlar değil, sahada çalışan pratisyen hekimleri ve onların sahada yapacakları hizmetlerdeki niteliğini artırmaya yönelik çalışmalar yapmamız gerekir. Dikkat edersen sahada uzman sayısı sürekli artıyor, pratisyen sayısı sürekli azalarak gidiyor. Sonuçta pratisyenler uzman oluyor. Yani sonuçta bizim bir şekilde bunu ortada görünür kılmamız zorundayız. Yani asıl olan birinci basamaktır. İnsanların kendi yaşam ortamlarında en az şeyle ne derler zaman harcayarak o toplumsal gerçekliğiyle birlikte koruyucu hizmetlerin öne çıkartılması ve stratejinin buna dönmüş olması. Şimdi stratejiyi öbür tarafa döndürdüğünüzde, tedavi edici hizmetlere döndürdüğünüzde biz ne kadar doktor da yetiştirsek, ne kadar uzman da yetiştirsek yetmeyecektir. Çünkü strateji şuna dönmüş durumda. Şimdi hastaneler işletme haline döndü, bir kapitalist şirketler haline döndü diyorsak, kapitalist şirkete dönen hastane çok para kazanması gerekiyor. Çok para kazanması için de uzmanlık hizmetlerine daha çok ihtiyacı var. O zaman da uzman yetiştirmesi gerekiyor. Bir şekilde kısır döngü sürekli kendi içerisinde dönebilir. Yani o anlamda şunu da, yani bunu mutlaka bir tarafa koymamız gerek. Yani bu perspektifi kaybedersek o zaman güncel tartışma yapmış oluruz. Güncelde var mı? Var. İşte bırakınız gitsinler diye seslenildi yüksek makamlardan. Yani bırakın gitsin de bu ülkenin sağlık sisteminde kışkırtılmış talebiyle baş edemezsiniz. Hastanelerde sorun çıkar. Nitekim de çıktı. Özellikle şehir hastanelerinde yoğun bir hekim ihtiyacı var. İş yükleri çok arttı. Hastanenin kendi doğasından kaynaklı artı toplumun sağlık hizmetleriyle ilgili başvurular çok arttığını söyleyebiliriz. Buralarda ihtiyaç var. Ne yapacaksınız? Elinizde bunu gördürmek zorundasınız. Ve hızdan yetiştirilmiş uzmanlar koyacağız. Şimdi hızdan yetiştirilmiş uzman ne demek?
Ne diyelim? Öğrenci başına düşen akademisyen sayısının devreye girer. Değişti mi akademisyen sayısı? Değişti, negatife değişti. Hepsi özel sektöre geçti. Şimdi hepsi özel sektöre geçmiş, akademisyenimiz kalmamış ya da part-time çalışıyor. O zaman biz bunları, asistanları nitelikli bir eğitimi nerede vereceğiz? Nitelikli eğitimi biz vermediğimizde eğitim verecek kurumlar var. Yani sağlıktan para kazanan bir sürü kapitalist şirket, akademi, ilaç sektörü var. Onlar bir şekilde bizim algoritmik eğitimimizi sağlayacak. Biz artık yani kime hizmet ettiğimizi şaşırır hale gelebileceğiz. Yani böyle bir doğasını unutmayalım. Yani içi boşaltılmış tıp fakülteleri, şu anda kaosa dönen devlet hastaneleri, şehir hastaneleriyle burada eğitimler yapacağız. Yani. Nasıl yapacağız? Üniversite hastanesine gidip de öğretim üyesiyle karşılaşma potansiyelimiz ne kadar? Şimdi orada asistan nasıl yetiştirilecek yani? Şimdi bunların hepsi ortak bir fotoğraf. Yani bizim oturup da günlük çözümlerle bu işleri yapamaz hale geldik. Yani sistem tamamıyla felç olmuş durumda. Bir de tabii tepkiyi azaltmak için pratik hekimler neden uzman oluyor? Bir şey yok. Yani her an daha tehlikeli bir konuma gelirim. Elimde bir uzmanlık olsun. Ben en azından uzmanlık ehliyetimi kullanayım diye yani sistemin bu yönelimine doğru bir uyum sağlıyor. Ama sadece bunu yapmıyor. Bir yandan da göç ediyor. Diyor ki bu ülkede yaşamaz, nitelikli hizmet verilmez, insanca emeğimin karşılığını alamam diye bir göçü var, baskı var, şiddet var, sürgün var. Onları da siyasal kısımlarını da söylememiz gerek. Ama aynı zamanda da yani bu şey değil yani sağlık emekçileri, hekimler bu işlerle göç yapmıyor. Aynı zamanda da Ağustos'tan bu yana emek bizim, söz bizim diye eylem yapıyor. Haklarını savunuyor. O da var yani. Sadece bizim aslında kadroyu artırır diye bir derdimiz yok yani. Biz şunu istiyoruz yani. Sağlık hizmeti üretenler biziz. O zaman yönetiminde de biz olmamız gerek. Kararlarda biz almamız gerek. Biz bunu devlete, kapitalist şirketlere devrettiğimizde başka bir sağlık üretilir. O ürettiğimizin de adına tırnak içerisinde sağlık diyemeyebiliriz artık. Başka bir şey olabilir. Bedenlerimizin istismarına kadar bu işler gidebilir. Hepimiz, yani kapitalizmin şu anda doğayı nasıl talan ettiğini biliyoruz. Bizim de vücudumuz doğanın bir parçası olduğu için bize hiç acıyacaklarını ben düşünmüyorum. Yani bu sistemin kendi yapısal özellikleri bir şekilde bizim çok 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 daha fazla sağlık hizmeti kullanmamızı bizi zorluyor yani. Bu sistemi de bir şekilde dönüştürmemiz gerek yani.
Hocam,
Onu söylemiş olayım özetle.
Çok teşekkürler. Çok keyifli bir program oldu. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, haftaya yeniden karşınızda olmak dileğiyle sağlıkla kalın.